Anne, ben geldim. Üstüm başım uzak yolların tozlarıyla perişan. Çoktan paralandı ördüğün kazak, üzerinde yeşil nakışları olan. Anne, ben geldim. Yoruldum artık her yol ağzında kendime rastlamaktan. Hep acılı, sarhoş, sarsak şiirler çırpıştıran bir adam. Kurumuş kuyunun suyu, incinin sütü çoktan çekilmiş. Bir zamanlar dünya sandığım bahçeyi, ayrık otları, dikenler bürümüş. Kapıdaki çıngırak kararmış nemden, at nalı ve sarımsak duruyor ama oğlum mektup yaz diyen sesin hala kulaklarımda. Anne, ben geldim. Ağdaki balık, bardaktaki su kadar umarsızım. Dizlerim duruyor mu başımı koyacak? Anne, ben geldim. Oğlun, hayırsızın. Anne, ben geldim. Oğlun, hayırsızın. Ahmet Erhan, Oğul, sevgiyle.